Hepinize merhabalar kankilerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saygıdeğer tayfam. Büyük mü büyük tayfaların tayfası. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ellerinize parmaklarınıza tıklayan parmaklarınıza sağlık. Geldik mekandayız. Sweet'teyiz. Bonanza'dayız. Ufak bir farm yapayım dedim. Döndürdüm. Mavi gelirsin. Güzelsin. Bir tane daha, iki tane daha. Neyse. Kankilerim şöyle 2800'de start verelim. Başlayalım. Bakalım ne olacak ne bitecek hep beraber görelim. Güzel sağlam bir bakiyeyle geldik. Bugün yüklememizi yaptık. Bakalım neler olacak neler bitecek hep beraber göreceğiz. Umarım sağlam bir şeyler kazanırız. Bakalım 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 neler olacak neler bitecek hep birlikte görelim, hep birlikte farkına varalım diyelim. <clears throat> Bakalım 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 bakalım. Bol mu bol şekerli, bol mu bol çarpanlı, bol mu bol patlayanlı güzel bir bonanza olsun. Atlantis kanalındasınız. Bir kez daha hoş geldiniz saygıdeğer tayfam. Bakalım Hacı abi bize bugün neler verecek, neler vermeyecek. Güzel sağlam güzel bir bakiyeyle geldik. Güzel bir yükleme yaptık. Bakalım mavi güzel geldi. Muz gelir, güzelsin. Karpuz gelir, çok güzel. Elma. Ah be. Çok güzel gidiyor. Çok da güzel, çok da nice gidiyor olmadı işte. Erik gelir. Muz gelir, karpuz gelir. Muz da üzüm geldi. Mavi. Mavi şimdi geldi. Güzelsin. Devam etsene biraz daha ya. Oho. Ya bir. Neyse bir 200'ümüz kaldı. 200'ümüz kaldı eksik. Bir kez daha yapıştıralım 800. Bir kez daha yapıştır. Ben bakalım bakalım. Ya bilirim. Bakalım bakalım ne olacak. Neler bitecek. Hep birlikte görelim. Hep bir... Oy 50x çarpan at. At şuraya, çok güzelsin. Çok güzelsin. Biraz daha atsana ya. Biraz daha atsana ya. Of. Atsa biraz daha çiçek gibi olacak ya. Çiçek gibi olacak ya. Ah ulan ah. Yapacak bir şey yok. Uzatma geldi. İyi güzel oldu bari. <clears throat> Kankilerim yüklememizi yaptık. Bugünkü yüklememizi Betis'ten yaptık bu arada. Betis'in linkini sizler için aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de oradan gönül rahatlığıyla linkten üye olup bonuslardan ve etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Artık bence de bir şey atmalıydın da biraz daha atsan güzel olurdu. Neyse. Neyse neyse.
Kankilerim linki sizler için şimdi bırakacağım biraz sonra inşallah. Ah. Ah. Böyle verdi bir. Gençler link aşağıda sizler için. Yorumlar kısmından dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Bonuslardan, etkinliklerden yararlanın. Sıkıntı yok. Kendinize bir iyilik yapmış olursunuz. Size ben pası attım. Gol atıp atmamak sizlerin elinde. Güzel bonuslarından, güzel etkinliklerden yararlanmak için linkten üye olup devamını halledersiniz. Hop sizde link aşağıda gençler. Bugün günlerden bit. Hadi bakalım. Ne kadar da çok attı ya. O kadar çok atma oğlum. Ay hadi. Hadi artık ya. Allah'ım. Hadi ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Allah Allah. Yapıştır. Hadi oğlum olur. Olur olur olur. Gelirsin hadi. Gelirsin. Gelirsin yaparsın haydi oğlum. Gelirsin yaparsın. Haydi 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 haydi. Haydi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yapma. 3K bastık. Hayır. Muz. Karpuz. Gittim. Olmadı. Hayır. Olamaz. Mavi geldi. Güzel. Karpuz geldi. Muz gelir üstüne de üzüm ikisi bir. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi. Hadi oğlum. Çok güzelsin lan sen. Sen çok güzelsin. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi abi. Gerçekten çok iyi geldi. İşte budur. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Bir tane 800 yapıştıralım hemen ardından. Hemen ardından bir 800 yapıştıralım. Bu video olacak abi. Bu oyun olacak. Bu oyun bizim olacak. Ay güzel X vardı orada. Bak şimdi patır kütür geçer ha. Ben hiç öyle bir şey beklemiyordum. Şaşırttı beni. Keşke biraz daha patlasaydı. Olsun yapacak bir şey yok. Ona da şükür. 8K geldi çiçek gibi. Tek gibi 8K geldi. Tek gibi. Haydi oğlum. Haydi. Bakayım. 1K bari vereydin ya. Garanti. 4. Dur.
Yani öyle. Hadi oğlum biz bir uçur artık. Artık yeter. Yani bunlar vermesin 5-5 basacağım. 5-5'te de patlatmazsan ben de sana patlatayım diyeceğim. Diyecek bir şey yok zaten. X at şuraya ya. X at ya. Allah Allah. Uzatma atar gibi geliyor. Müdahale. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ama bak çatır çutur geçti aşağı. Şerefsizler. Burada sen bir göt olanı. Nasıl bas? Basmayalım. Basmaya bassın. Hadi artık. Hadi uçur. Çok güzelsin. Devam etsene. Devam etsene ya. Devam et ya. Oğlum delireceğim ya. Abi niye devam etmiyorsun ya? Niye ya? Niye? Biraz daha ufak tefek çarpan olsun. Biraz daha tat versin. Allah'ım. Yarabbim sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. <clears throat> Bir kez daha. Bir kez daha, bir kez. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Hadi. Ah. Arkadaşlar sorry. Orayı biraz daha çarpan atsan. Güzel sanki geldi. Biraz daha çarpan atsın neler olacak? Üzüm. Güzel. Devam, çarpan at şuraya. Biraz daha çarpan. Biraz daha çarpan ya. Biraz daha çarpan ya.
Bahsimiz çıktı. Devamı da gelse çok güzel olur abi. Hadi artık. Bir bu kadar daha ver ya. Bir bu kadar daha ver. Hadi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Geliyor. Geliyor. Çok güzelsin. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin sen be. Çok güzelsin sen be. İşte böyle koyarlar adama. Ah 50x. Ay. Ay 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 ay. 50x. Çok güzel geldin be. Çok güzel. At şuraya çarpan. Çarpan at şuraya. Çarpan indirdim. İndirsene çarpan. Allah'ım ya Rabbim ya. Agalar. Şunu şöyle yapmak istiyorum ben. Bunu 25 kişi yapabilirsek böyle farmdan da güzel gidiyor biliyorsunuz. Şuradan da bir 400 yapıştır. Kankilerim tamam, uzatmayacağım daha fazla. Dediğim gibi link aşağıda, Bettis'in linki. Oradan üye olup bonuslardan içilerden yararlanın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın millet. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Görüşürüz. Aldık, kaçıyoruz.